Merhabalar herkese. Bugün sizlerle memleketim Sivas'ın yöresel bir yemeği olan hingel tarifini paylaşacağım. İçi patatesli mantı da diyebiliriz. Sizlerle nasıl yaptığımı detaylarıyla anlatmaya çalışacağım. Umarım sizler de beğenirsiniz. Öncelikle uygun bir kaba tuz, yumurta ve suyumuzu alalım. Malzeme listesini açıklamalar kısmında belirteceğim. Hamurum tam 6 su bardağı un aldı. Un miktarı ununuzun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Sert bir hamur olmalı. Yoğurmaya başladım. Hamurum toplandı ve hazır. İç harcını hazırlamaya geçebiliriz. 4 tane orta boy patatesi haşladım. Tuz ve baharatları ekliyorum ve çatalla güzelce eziyorum. İç harcım hazır. Hamur tahtasına biraz un serperek hamuru alıyorum ve iki bezeye ayırıyorum. Bu ölçülerden 5 kişiye yetecek kadar çıkıyor. Onu da belirteyim hemen. İlk bezeyi unlayarak açmaya başlıyorum. Hamuru 2 milimetre kalınlığında açalım. Aşırı ince olmasın. Ve mantı hamurundan biraz büyük olacak şekilde keselim. Patatesten bol bol koyalım. Videoda gördüğünüz gibi bükmeye başlayalım. Muska şeklini verelim. Hepsini birbirine değmeyecek şekilde tepsiye dizelim. Hepsini yaptıktan sonra bir tencereye suyu alıp kaynatalım. Kaynayan suya yapmış olduğumuz mantıları atalım. Yaklaşık 10 dakika pişirelim. Bir tepsi veya borcama suyunu süzerek alalım ve üzerine 200 gram kadar tereyağı eritip gezdirelim. Çok lezzetli oluyor. Biz çok seviyoruz. Özellikle tereyağısı bol olması gerekiyor. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olup yeni tariflerden de haberdar olabilirsiniz. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.